Selamünaleyküm. Öncelikle herkese buradan kanalımıza beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Arkadaşlar bugün gördüğünüz üzere elimizde güvercinimiz var. Aşı ile ilgili evinde az kuş besleyip işte veteriner çağıramayan, ondan sonra işte e, veterinere ulaşamayan, e, fazla uzatmadan böyle kendi başına yapabileceğimiz şekilde aşıyı gösteriyoruz. Güvercinlere aşıyı gösteriyor. Evet, arkadaşımız şimdi vuracak. Ee, nereden vuracaksın Emreciğim?
Ee, ensede deri altını vuruyoruz aşıyı arkadaşlar. Öncelikle şöyle söyleyeyim. İnsülin iğnesiyle sıfır iki cc belli oluyor mu? sıfır iki cc çekiyoruz aşımızı. Bir arkadaşımızın yardımıyla.
Burada dikkat edilmesi, şöyle göstererek biraz da bak, şöyle göster. Şöyle yaklaşabilir misin? Şöyle göster. Ben yaklaştırdım.
Şu deriyi tam göreyim Ramazan Usta. Hı, tamam. İlacımızı ağır ağır veriyoruz arkadaşlar. Birden yüklenmiyoruz.
Burada önemli konulardan biri de e, e, kesinlikle deri, yani enseye gelmemesi. Et.
Kesinlikle ense etine batmaması gerekiyor. Tamamen deri altına enjekte ediyoruz e, aşımızı. Ve özellikle aşıyı soğukken hemen vurmayın. Dolaptan çıktıktan sonra bir on beş yirmi dakika dışarıda beklesin. Ondan sonra aşıyı yaparsanız daha rahat akacak ve hayvanın ensesinde donma yapmayacak.
Bir de
Vurduktan sonra da ovalamayı unutmayalım.
bu kesinlikle bu e, Ramazan Bey'in dediği gibi bu ovalama işini yapmazsanız burada şey kalıyor ensede. Ne kalıyor?
Beze, beze gibi toplanıyor aşı orada ve özellikle soğuk olduğu zamanlarda çok oluyor o arkadaşlar. Biz altı aydan altı aya kuşlar sağlıklıyken aşımızı yapıyoruz. Önlemimizi almış oluyoruz hastalıklara karşı.
Peki bu göğüsten de e, vurma, vurabiliyorlar mı? Bu aşı göğüsten de vuruluyor mu?
Yapan arkadaşlar var ama tabii ki biz e, kendi bildiğimiz yöntemle gidiyoruz. Bu daha kolay geliyor bize. O yüzden bu yöntemi tercih ediyoruz.
Evet arkadaşlar, inşallah yardımcı olmuşsunuz. Kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Herkesi beklerim.
Saygılar.